Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu PlayStation beş ve Xbox One Series X karşılaştırması olacak. Evet, Xbox'ın adını söylemek oldukça zor. Şimdi e, konuya e, geçecek olursak, geçtiğimiz hafta PlayStation beşin e, tüm teknik özellikleri e, açıkçası belli oldu. YouTube üzerinden teknik bir konferans yayınladılar. Hepimiz aslında heyecanlandık PlayStation beşin tasarımını göreceğiz diye ama öyle olmadı. Tamamen teknik bir konferanstı bu. Ee, ve özelliklerini tamamını açıkladılar. Ee, sıkıcı bir konferanstı. Bir kısmını izledim ve dayanamadım bir süre sonra ve e, konferansın özetini e, okudum. Ee, genel olarak S S D, e, S S D'de ön plandalar ve bunu e, S S D'yi sürekli vurguladılar ve S S D'nin tarihini resmen anlattılar. E, açıkçası bir yarım saat e, S S D'yi dinledik. E, daha sonra da C P U ve e, G P U özelliklerine değindiler. E, değindikleri e, bir başka özellik de e, cihazın on nokta üç hatta on nokta yirmi sekiz teraflop güç elde edebildiğiydi. E, bu Xbox'a baktığımızda Xbox tarafına oldukça düşük. E, bu on nokta üçü de e, cihazın sürekli elde edemediğini söylediler. Nedeni cihaz ısındığında ve uzun süre çalıştığında e, cihazın performansı düşüyormuş. Bu ne demek oluyor? Cihaz dokuz teraflop ya da dokuz buçuk teraflop gibi güç elde etmeye başlıyor. Giderek e, on nokta üçten e, gücü düşüyor yani açıkçası. Bu aslında e, Xbox One X, Xbox One Series X'te e, e, PlayStation beş arasında neredeyse üç teraflop bir fark olduğunu gösteriyor ve Xbox One Series X'in yüzde yirmi beş daha güçlü bir, bir konsol olduğunu gösteriyor. E, tabii e, PlayStation beşte e, sürekli on nokta üç teraflop güç elde edememesinin bir başka nedeni. Biliyorsunuz PlayStation beş e, teknik özelliklerini uzun süre sakladı ve yayınlamak istemedi. Xbox tarafından bir e, bilgilerin yani teknik e, özelliklerin paylaşılmasını beklediler. E, ve e, daha sonra aylar sonra özellikler e, yayınlandı. E, bunun da e, nedenlerinden biri konsol Xbox'a göre güçsüz kaldı ve cihazı upgrade ettiler ve upgrade'den sonra aslında E, on nokta üç teraflop'a e, ancak varabildiler. Bu upgrade tabii ki işlemcinin ve G P U'nun frekanslarıyla o-, oynandı ve, e, bunu da herhalde, e, uygun boyutlara, e, da tutmaya çalıştılar cihazı. E, sanırım yeterince, e, bir soğutucu kullanmadılarsa burada, tabii Xbox'ta, e, bir bilgisayar kasası gibi, e, bir, e, tasarımı var ve çok büyük bir fan var ve fan ızgaraları ve fan boşlukları var e, ve bu hava kanallarından sürekli cihazın sıcak havası çıkıyor ve, e, soğutma sistemi açıkçası iyi gözüküyor. Tabii PlayStation'da daha bunu tasarımını bilmediğimiz için bu durumu bilmiyoruz açıkçası. E, durum böyle olunca cihaz Xbox tarafında on iki teraflopluk gücü sürekli verebiliyor. Ama, e, PlayStation beşte dediğim gibi bir frekanslarda hem G P U hem C P U, e, bir overclock oldu. Bu yüzden cihaz, e, on nokta üç teraflopu bence sürekli veremiyor. Şimdi notlarıma bakacak olursam, e, PlayStation cephesinde başka neler dendi dersem, e, PlayStation ve Xbox'ta, e, cihazların, e, her ikisinin de, e, biliyorsunuz A M D yapıyor. E, işlemcisini ve, e, C-, G P U'sunu A M D, e, yapmakta. E, açıkçası tek, e, tek, teknik değil de teknolojik özellikleri aynı. Her iki taraf, e, R D N A iki G P U kullanıyor. E, her iki tarafta Ryzen üç bin serisi sanırım üstü bir, e, gelişmiş bir, e, C P U, e, bulunmakta. E, ve, e, Xbox tarafında geçenlerde bir açıklama, iddialı bir açıklama yaptılar hatta. R T X, e, iki bin seksen Super'den güçlü olduğunu söylediler, e, grafik kartlarının. E, bakın burada R T X Super, e, iki bin seksen Super diyorum. E, R T X iki bin seksen Ti demiyorum. Yani şu an, e, çıkacak, e, konsol, yani en güçlü Xbox bile R T X iki bin seksen Ti'nin aslında gücüne burada yetişemiyor. Ondan daha hızlı olduğunu söylüyor sadece. Ve bu konsollar holiday zamanında çıkacaklar. Yani Amerika'nın ya da Avrupa'nın holiday zamanı. E, ne oluyor bu? Aralık ayı olabilir ya da Ekim-Kasım ayından sonra olabilir. E, ve, e, bu cihazların çıkmasına yakın, e, Nvidia tarafında R T X üç binleri göreceğiz. Yani grafik kartları daha gelişmiş olacak.
E, ve yine bilgisayarın aslında güç, gücüne e, yetişemeyecekler bu cihazlar. E, her iki cihaz dört K e, altmış F P S vereceğini garanti ediyor. Her iki cihazda da Ray Tracing e, desteklediğini söylüyor. Zaten e, henüz A M D'de e, yeni e, G P U'ların, G P U'larını göremedik bilgisayarlarda. Biliyorsunuz A M D'nin e, şu anki G P U'ları Nvidia'daki Ray Tracing'i desteklemiyor. Ama e, R D N A ikide e, bunu göreceğiz. Mu-, muhakkak bilgisayarda da e, Ray Tracing sistemler e, A M D'nin e, çıkmış olur. E, notlarıma bakacak olursam neler var? E, ha, Xbox'ın ütopik açıklamalarından biri bazı oyunlarda F P S kilidi olmayacağı. Yani e, diyor ki bazı oyunlarda biz yüz yirmi F P S'lerin üzerine yüz yirmi F P S'leri göreceğiz. Hatta üzerini bile görebileceğiz diyor. Bu gerçekten güzel, biraz da ütopik bir açıklama. Tabii e, her iki e, cihazda Ray Tracing var ama e, bu Ray Tracing nedir diye bakarsak açıkçası bilmeyenler için e, açıklama yapalım. Gerçek zamanlı ışıklandırma. Yani mesela bir e, ateşin e, ya da bir ışığın yanından geçtiniz. O anki gölgeleri ve ışıklandırmayı e, sistem gerçek zamanlı yapıyor. Bu şekilde de yaptığında belki bu kısma bir video koyarım, e, Ray Tracing e, kısmının. Bu şekilde de yaptığında sistem çok fazla F P S yiyor. Bence her iki cihazda da bunları açıklamıyorlar ama Ray Tracing on ve Ray Tracing off modları olacak ve Ray Tracing açıldığında F P S'ler ciddi oranda düşecek. Belki e, Xbox dört K e, yüz yirmi F P S ya da altmış F P S diyor ama Ray Tracing açıldığında bu e, otuz F P S'lere belki düşebilecek ya da yüz yirmi F P S veriyorsa altmış F P S'e ve e, altmış F P S'e kadar düşebilecek. Bir de A M D'nin e, G P U tarafında bu sistemi henüz daha kullanmadı. İlk kez konsollar tarafında kullanacak. Nvidia e, bu sistemi ilk kullananlardan, kendi geliştirdiği bir sistem ve açıkçası e, iki bin seksen Ti'de ancak e, Bu gerçek ışıklandırma sistemi beğenildi ya da F P S değerleri on, iki bin seksen Ti'de bile açıldığında çok, e, oyunlarda düşüyor. E, A M D bu durumda işin gerisinde konsollarda bu kısmı nasıl becerebilecek, nasıl top-, toplayabilecek, bu kısım tam bir muamma açıkçası. Muhakkak, e, bence, e, iki bin seksenlerdeki, e, ışıklandırmayı bile Ray Tracing'de göremeyeceğiz biz, e, konsollarda. Bana o, e, öyle geliyor açıkçası. Ha, e, PlayStation'ın bahsettiği, e, bir durum daha var. E, geriye, e, geriye dönük uyumluluk. Geriye dönük uyumlulukta yüz adet oyunu, e, geriye dönük uyumluluğu olacağı söylendi. Bu oyunların da genel olarak, e, PlayStation Exclusive'lerin olduğu söylendi. Yani PlayStation dörtte atıyorum, e, Spider-Man, God of War gibi oyunlarımız varsa bu oyunları PlayStation beşte tekrar almak zorunda kalmayacağız. Hatta update'ler gelirse yüksek F P S'lerde oynayabileceğiz. E, bu yüz, e, lafı az olsa gerek ki bir iki gün sonra PlayStation, e, sanırım oyunculardan tepki aldı. Bu sayının bin olduğu bazı, e, teknoloji kanallarında söylendi ve PlayStation'ın rakamı güncellediği söylendi. Bu kısmı, bu kısımdan ben de emin değilim açıkçası. Onun için, e, tam doğrudur diyemiyorum. E, bin dersem şaşırtmış olurum. E, gibi. Sonra notlarıma bakacak olursam, biliyorsunuz, e, geçtiğimiz konsol döneminde PlayStation'lar aslında ölü doğdu. E, PlayStation'lar diyorum, konsollar aslında ölü doğdu. Konsol, e, Xbox tarafında da, hatta Xbox'ın ilk çıktığında PlayStation'dan daha, daha güçsüz bir konsoldu. E, işlemcinin frekanslarıyla, e, oynadılar. Hatta dokuz yüz P, e, bin seksen P bile veremiyordu ilk başta. İşlemcinin frekanslarıyla oynadılar. E, bir update e, geldi konsola ve ancak öyle bin seksen P'yi verebildi. E, daha sonra zaten Xbox durumdan dersini aldı ve birkaç tane daha konsol, e, hemen Xbox One S ve Xbox One X şeklinde update etti ve, e, PlayStation'dan daha sonra öne geçti. Ama konsollar hiçbir zaman, e, Pro modelleri de Xbox One X'te hiçbir zaman P C'yi, e, yakalayamadı ve dört K, e, oyun oynatıyoruz deseler de tam anlamıyla dört K oyun vereme, e, oyunlar oynatamadılar. Exclusive oyunları hariç.
Ee, Xbox e, konsol olarak başarılı olsa da e, güç olarak PlayStation'ın önüne geçse de dört Pro'da özellikle e, genel olarak başarısızdı. E, ama Xbox'ın Game Pass e, sistemi çok başarılı oldu. E, baktığımızda burada benim dikkatimi çeken şu oldu. E, geriye dönük uyumlulukta Xbox dedi ki ben Xbox One Series X benim yeni konsolumun adı ve Xbox One ailesine göre e, Xbox One'da çıkacak bütün oyunlar Xbox One Series X'te oynayabileceksiniz. Hatta üç yüz altmış oyunları destekliyorsa üç yüz altmış oyunlarında, hatta ilk çıkan Xbox oyunlarında oynayabileceksiniz. Yani e, Xbox One ailesinde oynayabildiğiniz tüm oyunları oynayabileceksiniz. Bu muazzam bir sayı. Ee, bunun, bunu yapmasının en büyük nedenlerinden biri Microsoft kullanıcı dostu olmak istiyor. Bir şeyleri kullanmak istiyor, kırmak istiyor, kullanıcı kazanmak istiyor ve çok sayıda e, konsol satmak istiyor. Çok sayıda konsol satmak istemesinin nedeni abonelik sisteminin başarılı olması, daha çok abonelik e, satabilmesi ve çok sayıda konsolun olması, yine daha çok oyun satabilmesi, oyun stüdyolarını memnun edebilmesi açıkçası ve Xbox'a daha çok oyun çıkabilmesi, özellikle exclusive tarafından. Biliyorsunuz Xbox'a e, exclusive çıkan oyunların hepsi P C'ye de çıkıyor. O bakımdan biraz aslında Xbox burada güç kaybediyor diyebiliriz. E, daha sonra baktığımızda e, PlayStation biliyorsunuz e, yine exclusive oyunları var. E, Spider-Man iki, God of War'un yenisi, Bloodborne ya da e, işte Uncharted ya da e, Last of Us serisi de e, en iyi exclusive oyunlarından. E, tabii bunu, bu oyunlar yine bekleniyor. Hatta e, Spider-Man e, oyunu yapıldıktan sonra hemen bir iki ay sonra Spider-Man ikinin yapımına başlandığı e, oyun stüdyosu tarafından duyurulmuştu. E, açıkçası e, PlayStation o, o tarafta eli e, kuvvetli. Tabii e, Xbox'ın da aldığı oyun stüdyoları var. Oldukça fazla oyun stüdyosu aldığı söylendi. Hatta bir iki gün önce bir haber duyuldu. Konami ile bir ortaklık, e, tabii ki bu nedenle doğru ortaklık oldu mu olmadı mı orasından kesin değilim. Ama bu olursa Metal Gear Solid e, ya da Metal Gear serisi Veya Silent Hill serilerinin exclusive'leri ya da time exclusive'leri Xbox'a gelecekti. Biraz e, Xbox o konuda da hata yapıyor. Time exclusive anlaşıyor çoğu firmayla ve daha sonra bu oyunlar PlayStation'a çıkıyor ve yine elinde kendine has oyunları olmuyor. Forza'lar hariç tabii ki. Ee, şunu demiştik. PlayStation sunumunda S S D'den çok fazla bahsetmişlerdi. Ee, her iki tarafta e, P C I Express dört sıfır e, mimarisini kullanıyor. E, bu mimariye göre yüksek okuma ve yazma oranları var. Özellikle e, PlayStation e, burada dersini almış ol, e, olsa gerek ki e, burada Xbox'ın önüne geçmiş. E, buradaki okuma ve yazma oranları Xbox'ın çok üzerinde diyebiliyorum. E, ve e, buna ağırlık göstermelerinin sebebi e, geçen e, PlayStation Pro'da, geçen e, konsollarda e, bazı oyunlarda çok uzun yük-, yükleme süreleri vardı ve e, özellikle Assassin's Creed Odyssey'de e, yani bazen siyah ekran geliyordu yükleme sürelerinde. Xbox'ta böyle durumlar, Xbox One X'te böyle durumlar yoktu. E, bundan derslerini almış olsalar gerek. E, burada düzeltmişler. S S D kısmını olabildiğince yüksek, e, hızda okuma ve yazma oranlarında tutmuşlar. Ama şöyle bir şey var. sekiz yüz yirmi beş gigabayt diyor konsol için. Ee, burada Xbox One, e, Series X bir terabayt. Açıkçası bir terabayt olmasını yeğlerim. Biraz daha, e, yavaş olsun. bir terabayt olsun. sekiz yüz yirmi beş dört K oyunları düşünürsek, e, ve, e, konsolun içerisindeki, e, operating sistemi, işletim sistemini de, e, düşünürsek açıkçası birkaç oyun yükledikten sonra dolacaktır. E, sonra, e, PlayStation cephesinde, e, tabii tasarımı henüz daha görmedik. E, tasarım da, e, konsolu sattıracak bir unsurlardan biri. Mesela, e, geçen dönem, e, ben, e, PlayStation'ın ilk tasarımını beğenmemiştim. E, PlayStation dört Slim'i bekledim. Slim geldi. Slim'in de tasarımını beğenmedim. Pro çıkacak dediler. E, Pro çıktı. <laughs> Pro'yu da beğenmedim. E, daha sonra e, beş yüz, e, milyon, e, beş yüz M, e, Edition diye bir sürümü çıktı. Şeffaf bir sürüm. E, şeffaf mavi renkte, e, bir PlayStation Pro. Onu beğendim. Tas-, e, Tasarım olarak aynı gibi ama şeffaf bir konsol. Işıkları gözüküyor içerisindeki. O tasarımı beğendim ve o şekilde aldım. Açıkçası tasarım da sattıracak unsurlardan biri. Ee, ve e, bunun üzerinde de PlayStation çalışıyor diye düşünüyorum. Bir de e, konferansta tekrar değindiler mi bu kısmı bilmiyorum ama PlayStation DualShock beş e, kısmında e, yeni özellikler olacağını söylemişti. Özellikle e, DualShock beşte birden fazla titreşim motoru olacakmış ve e, biz her türlü ayrıntıyı hissedebilecekmişiz. Daha iyi bir oyun deneyimi olacakmış. Bu da güzel bir durum. E, PlayStation e, dörtte DualShock dört var e, biliyorsunuz. E, Xbox One, herkes Xbox One'ın e, joystick'ini beğense de kontrolcüsünü, hatta PlayStation'cıların bir, e, çok çoğu bir kısmı da beğeniyor. Ama e, PlayStation e, dört, DualShock dörtte de biliyorsunuz e, joystick'te bir hoparlör var. Bazı oyunlarda hoparlörün e, deyin, e, deneyimi e, oldukça oyun deneyimini yükseltiyor. Ne gibi yükseltiyor? Mesela Grand Theft Auto oynuyorsunuz ya da Need for Speed oynuyorsunuz. Orada e, Grand Theft Auto oynarken atıyorum telefon çalıyor. Joystick'inizde e, titriyor ve e, hoparlörden telefon sesi geliyor. Bu aslında e, Xbox'ta var bende ama Xbox One X'te var. Ama grafikler Xbox One X'te daha iyi olsa da DualShock deneyiminden dolayı ben PlayStation dört Pro'da oynuyorum Grand Theft Auto'yu. Ee, yani orada DualShock beş iyi olursa, ergonomi olarak da iyi olursa ee, ve dedikleri gibi e, deneyim olarak da iyi olursa sattıracak unsurlardan e, bir diğeri olabilir. Her iki cihaz dediğimiz gibi dört K altmış F P S vereceğini söyledik. Ee, bir diğer değinmediğim konu da şu, çok fazla uzadı video. Aslında en önemli kısmı sona ayırdım. Ee, hemen bu kısma gelecek olursak, e, şimdi Xbox One X'te ya da Xbox One Series X'te diyelim, ee, en son çıkacak konsolda çıkan oyunlar bütün Xbox One ailesinde de çıkacak. Konsolların gücü yettiği sürece bu oyunlar e, eski konsollarda da çıkacak Xbox One ailesinde. Bu ne demek oluyor? Oyun yapımcıları Bu konsolun gücünü tam olarak kullanmayacaklar. Yeni nesil, yeni neslin gücünü. Çünkü e, bütün cihazlarda çalışır bir şekilde bu oyunu yapmaya çalışacaklar. E, bu da e, grafik performansının e, düşeceğini ya da konsolun dediğim gibi tam anlamıyla gücünün kullanılmayacağı anlamına geliyor. Ve uzun süre bunu bu şekilde yapacak oyun firmaları. Ee, tamam bazı oyunlar, oyun firmaları e, bunun için uğraşabilir. Yani hem Xbox One X'te hem de Xbox One Series X'te ayrı ayrı oyunu özelleştirebilir. Ama çoğu oyun firmaları bu konuda tembellik yapacak ve e, Xbox One ailesinde bu oyunların çalışacağı şekilde oyunları tasarlayacaklar. Evet. E, bu konuda belki PlayStation beş e, kendine özel exclusive oyunlarıyla Xbox'tan belki e, daha iyi performans bile verebilir. Evet, e, anlatacaklarım videoda bu kadar. Biraz uzun bir video oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve paylaşın. Ee, şimdilik hoşça kal, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda Western Digital'in e, Xbox One X ya da Xbox One ailesi için e, ürettiği bir hard diski tanıtacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.